Bismillah. Allah-u Teala Mülk suresinde şöyle buyurur. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ. O Allah ölümü ve hayatı yaratandır. Allah-u Teala burada ölüm kelimesini hayat kelimesinden önce zikretmiştir. Çünkü Allah-u Teala'nın iman ve salih amelle dirilttiğinin dışında herkes ölüdür. Allah-u Teala ayet-i kerimede şöyle buyurur. Emvatun gayru ahya. Onlar ölülerdir, diri değillerdir. Liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. Mülk suresindeki ayetin devamında Rabbimiz şöyle buyurur. Hanginizin ameli daha güzel olduğunu sınamak için, evet, ekseru amelen demedi, hanginizin ameli daha fazla demedi de hanginizin amelinin daha güzel olduğunu sınamak için. Onun için diyoruz ki gerçek hayat iman edenin hayatıdır. Sünen Nesai'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. İnna Allah la yakbelu minel ameli illa ma kana halisan ve btugiye bihi vecuhu. Allah-u Teala amellerden kabul etmiş olduğu, sadece ihlaslıca yapılıp kendi yüzünün arzulanmış olduğu ameli kabul eder. Ve bir de sünnete mütabaat eden, doğru şekilde olan ameli kabul eder. İbn-i Mace'de Thevban radıyallahu anh'ten rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. La a'lemenne akvamen min ummeti ye'tune yevmel kıyameti bi hasenatin emthali cibali tihamete bidan. Ben ümmetimden öyle insanlar biliyorum ki beyaz ve netlik noktasında Tihame dağları gibi hasenelerle gelen insanlar olacak. Feca'luhallahu azze ve celle hebaen menthura. Allah-u Teala onların yapmış olduğu amellerin her birisini dağılmış zerreciklere çevirecektir. Kıyamet günü onların yapmış olduğu o amel hiçbir karşılık görmeyecektir. Rabbimiz Furkan suresinde şöyle buyurur. وَقَدِمْنَا اِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا. Onların yaptıkları bütün amellerine yöneldik de onları dağılmış zerreciklere çevirdik. Rahman suresinde Rabbimiz şöyle buyurur. Er-Rahman allemel Kur'an halakal insan. Rahman Kur'an'ı öğreten, insanı yaratandır. İfadesinde Allah Azze ve Celle ilk önce Kur'an'ı öğretendir ifadesini kullanıyor. Daha sonra insanı yaratan. Çünkü bir insan Kur'an öğrenmeden insan olamaz.
Allah-u Teala ayet-i kerimede şöyle buyurur. Em tehsebu enne ekserahum yesma'un ev ya'kilun. Yoksa sen onların çoğunun dinleyip aklettiğini mi zannediyorsun? İnhum illa kel en'am. Hayır, onlar bilakis sadece hayvanlar gibidir. Belhum adallu sebila. Bilakis onlar hayvanlardan daha çok yollarını şaşıranlardır.